Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Arkadaşlar bugün sizlere yaprak sarması saracağım. Yarım kilo yaprağımı haşladım, yıkadım, süzdüm kefkirde. üç tane soğanım, üç su bardağı pirincim, bir su bardağı sıvı yağım, dört tane sarımsağım, üç tatlı kaşığı karışık baharatım, bir tatlı kaşığı nanem, bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı kırmızı biberim, bir yemek kaşığı domates salçam, bir yemek kaşığı biber salçam, bir su bardağı bulgurum var. Ocağımı yaktım arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağımı döküyorum. Soğanımı ilave ediyorum. Sarımsaklarımı da ufaktan doğrayacağım. Sarımsağını da atıyorum. Soğanla beraber beş dakika kavuracağım. Soğanım bol olursa sarmam çok güzel lezzetli oluyor. Soğanımı kavurdum beş dakika. Şimdi salçamı döküyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar karıştırıyorum. Ben yemeğime tuz kullanmıyorum. Salçamı kendim yaptığım için salçam tuzlu. Genellikle kullanmıyorum tuzu. Baharatlarımı atıyorum. Bulgurumu atıyorum. Pirincimi yıkadım, süzdüm, koyuyorum. Güzelce bunu karıştıracağım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I
Ocağımı söndürüyorum şimdi. Sarmamı ince ince sarıyorum.
hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Arkadaşlar ocağımı yaktım. Sarmamın üstlerine limonlarımı dizdim. Bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Bir tane de limon sıktım. Limonumu üzerine döküyorum. Suyunu ilave ediyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's
altı su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Şimdi tenceremin ağzını örtüyorum. Öncelikle sarmamın üzerine bu sarma kapağım arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Kapatıyorum. Kısık ateşte bir saat pişiriyorum sarmamı. Sarmam hazırdır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.
Fearless.